Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Musa. Bugün farm yapıyorum bir yandan. Ben <sighs> buraya yol yapmıştım. Çünkü neden olmasın. Bunu açıp kapatabiliyorum. Rayları buradan üstüne çöplük koyarak kapatabiliyorum. Zaten Nautilus gelecek dediler. Geldi mi? Evet, siz bize zarar vereceksiniz. Siz siz. Biraz sevinin salaklar, hiçbir şey, hiçbir şey sevinmiyor. Ben şimdi zaten girebilirdim aslında. Kapı gibi bir şey oldu. Burayı gölgeli camdan yaptım ki düşerlerken görmek görmek istiyorum. En istediğim şey. Doğacakları yerleri tahta, bunun üstünü de tahta koyayım. Taht, tahta yapmayacağım. Şu camdan yapacağım ki üstünü de görebilirim. English or Spanish? English. Not the right. Bir tane kaldı şurada. Dersimiz sonlanmıştı. Maybe the sapalino. Sapalana. Aslında bunun şurasını obsidyen yaparım. Patlarken bir şey olur. Sadece altı patlar. Aslında obsidyen basamak da gelebilir oyuna. Yeter ki gelsin obsidyen basamak. Taş basamak var. Pürüzsüz taş basamak var. Normal taş basamak var. Biz burada abelilik işi, onlar dinlenme işi. Hem oyunu geliştiriyorlar. Tabii oyunu geliştirmek sadece parmaklarının yorulması. Biz burada ellerimiz yoruluyor bizde. Kolumuz ağrıyor, elimize kramplar giriyor burada.
Abelelik, abelelik. İlla abele ya. Abele, abele. Dur. Hayatımız abelelik için doğmuşuz. Bir okulda abelelik. Bir evde abelelik. Her yerde abelelik var yemin ediyorum. Öğrenmek için öğretin. Abelelik yaptırmadan çıkarım be. kırk dakikalık teneffüs. üç saat, iki saat sanıyoruz ama üç saat der. sıfır dakika beslenme. Hakikaten o kadar çok şey, yani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Beslenme yapmadık sanki. Abelelik, abelelik. Ben küçükken annemi durmadan e, biz ben anaokulundayken serviste gelince biz, biz bugün öğret, öğretmen bugün bize şeker verdi derdim ama şeker vermez yani. <laughs> Sonra gerçekten şeker verirdi, yalan derdi, hiçbir şey demezdi yani. Yalana bile kızmıyor. Çünkü tik kadar bir şeydik zaten o, o zaman. Şimdi üçüncü sınıf oldum lan. dokuz yaşındayım. Öyle. Zaten benim moderatör ekibi beni izleyerek Minecraft öğrenmiş kişiler yani. Her zaman gündüze ayarladım. Sadece karanlık ortamlarda, mağaralarda yaratık doğacak. Buraları böyle yaptığıma bakmayın. Buralar yani sadece üstünü yapmam. Sadece tavanını cam yapacağım ki. Sadece görebilir, kenarda falan görür. İyi böyle. Üstten bakınca daha net görünüyor zaten. Haberlilik haberlilik.
Abelilik ya. Abelilik, abelilik başka bir şey değil. Abelilik abi, başka bir şey yok. Evet, Selim de ben de Minecraft oynamayı öğrendi ama o çakma oynuyor ya. O gerçek Minecraft oynadığını söylenemez. Ama bir dokuz yaşına gel, ben sekiz yaşındayım, ne dokuz ya? Şaştım birden. Özür dilerim, şaştım birden, dokuz yaşındayım sandım kendimi. dokuz yaşıma bir gireyim, moderatör ekibimle Minecraft olacağım. Çünkü dokuz yaşıma girmeden annem Minecraft'ta oturma açmama izin vermiyor. Verse oynayacağım, şimdi oynayacağım. Onlar da paraya kıysın, bana ne yani. Zaten benim moderatör ekibimin yarısı çocuk. Çocuk YouTuber'lar. Yarısı on sekiz yaşında, on sekiz on dokuz yaşında. Tabii ben izlediler. Biliyorlar çocuk olduğumu. Ben onlara abi diyorum. <gasps> Pikselliğine bir piksel su ışık giriyor oradan. Yuh yani. Bir piksel ışık giriyor. Nasıl olabilir şurayı da? Bunu YouTube'a gelir mi? Gelir. Çünkü her video mahvoluyordu. Çekemiyordum, artık çekeceğim yani. Bitti. Farmımızın son kısımları. Okulda niye abonelik var ya? Çalışmadan öğretmen, yani öğretmen hiç öğretse, öğretse ama da tamam. Salak. Bu oğlum ya bu. Bu oğlum ya.
Pikselliğine buradan şey giriyor. Buraya ben kapatacağım şurayı. Ne ışık girdiği için pikselliğini, ama ben şöyle süs de yapabilirim buraları. Tamam, süs olsun. Hadi ışık giriyor diye süs yaptım böyle. Güzel duruyor mu? Aa, sanki çivi çakılmış. Aa, çok güzel duruyor. Hileleri severim. Hileyi ben çok severim. Hileleri çok severim. Hileleri çok severim. O yüzden ben buraya iskelet koyacağım. Şuraya tuzak kapısı koyacağım. Ama hile lazım buralara. Şunları işleyeyim buralara. Bir, iki, üç ve dört. Ya. La. Ya ben salak değilim. Salaklığımı kanıtlayacağım ya. Yapabiliyor. Benim moderatör ekibim artık var artık. Yani öylesine moderatör ekibimi yaptığım için yani. Yorumdan öğrendim. Yani yoruma tıkladım. Yorumda yanımda üç çizgi var. Oraya tıkladım. Sonra moderatör yaptı. Ben de yapayım dedim. İlk önce Mehmet Selim çıktı moderatör olarak. Sonra maceracı kaplumbağa Mehmet Selim. Çünkü o çok iyi biri. Yani yapmasam kursağımda kalacaktı. Kalmaması için bunları kırarsak ne olur? Ölürüz. Koy koy. Koy koy.
Tövbe estağfurullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ah. Tamam, bir şey olmaz artık. Yorum atamıyormuş çünkü moderatörler yorum atamaz. Biri yorum attığında tek atabilir. O kadar. Ve bitti. Ben hileci biriyim. O yüzden ben ne yaparım? Söyleyin. Hileci olduğum için buralara iki üç tane zombi koyarım. Yani benim eski taktiğimi kullanacağım. Şu şöyle yapacağım. Buraya camış gibi dolduracağım. Aa, baba, baba. Oha, oha. Alın bütün hayvanlar. Hileci biriyim dan dararan. Meşale mi? Gel yer bura. Artık hiç. Ben burada ray yolu yaptım. Ya, yaya dışı.
Ya yuh ya, yuh. Ben bir hayatta kalma modinden geçebilir miyim? Kahretsin. Slash game mode'da diye çıkabilirdim. Nerede o? Piç. Bir de aperli creeper'lar seviyormuş. Ha, bok seviyor. Yanına gelip böyle bum yapması vallahi billahi beni, benim canıma tak etti. Deniz yok mu anasını satayım? Yaratıklar bir silinsin ya. Tövbe. Farmın ağzını etmişler yemin ediyorum. Farmın ağzını etmişler. Bu oha, huniyi patlatmış. Manyak. O değil de bunun altındakini nasıl patlatabildiniz? Geri zekalı ya. Bin bir kere gezi, geri zekalısın. Bin bir kere bin bir. Etmişler ya. İyi ki denizin ortasını yaptım anasını satayım.
Oho! Bunu nasıl patlatabildiniz be? İdare eder. İyi farmın üstünde doğmasın. Zaten camın üstünde doğamıyorlar. Yaratıcıdaydık. Zor. Zaten zor da tarz değil. Zor aldım ki daha iyi olsun. Neyse taktiği kullanmayacağım ya da kullanayım ya. Bin bir kere salak geri zekalı. Ben böyle A F K yaparım abi. Bir kere geri zekalı. A F K bekliyorum. Minecraft ne ya? Aa! Gobe, gobeler gidin siz gobeler. Her yere sıçrıyor ama ya. Bakın böyle
Ya buna saldıracaklar.
Ender'den fazla fazla veriyor lan. yüz lira ben böyle tutarım. yüz otuz beş elli lira veriyor. O yüzden çok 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 elli bir tane. Böyle eğlenceli arkadaşlar. Yirmi sıfır sıfır. Ha geldim bana yapalım. Hızımız bir tık düşer. Evet arkadaşlar. Öyle. Böyle bugün de farmımızı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.